Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Çok yorgunum. Biliyorsunuz yeni işe başladım. Şimdi nereye gidiyoruz? Slovakya sınırında Polonya'nın çok güzel küçük bir şehrine gidiyoruz. Zakopane'ye yaklaşık 50-60 kilometre uzaklıkta. Orada sizi belki Mazuri'ye götüreceğim. Zakopane'nin en bizdeki Uzungöl gibi düşünün. Ora. Ayrıca Slovakya'ya geçeceğiz. Slovakya'yı bilmiyorsanız Tatar Dağları ile ünlü. Ve herhalde Tatar'ın en büyük ikinci dağına çıkabiliriz. Belki orada yürüyüş yapabiliriz. Orada özellikle dağların ortasında çok güzel termal oteller bulunmakta. Oraya da götüreceğim. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımızı göreceksiniz. Takip edip beğenmeyi unutmayın. İsterseniz videomuza başlayalım. Arabamız bu. Biliyorsunuz Türkiye'de arabayı kaplatmıştım. Normalde füme rengiydi. Ve ne oldu bakın şanssızlığa. Geçenlerde kaza oldu. Bir tane gerizekalı Uber sürücüsü yandan çarptı. Hem de bizim evin önünde oldu. İşte böyle bir şanssızlık oldu. Şu an parçaların gelmesini bekliyorum BMW'den. Sigorta kabul etti, tüm masrafları ödeyecekler. Sonra da arabayı gene kaplatacağız. Onu da ödeyecekler. Polonya'da kazayla ilgili herhangi bir videom bulunmamakta ama eğer siz izlerseniz, eğer hani ne gibi prosedürler gerekiyor lütfen yoruma yazın. Ona göre ben de video çekerim. İsterseniz videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi yola çıktık. Gidiyoruz Bianca Tačenska'ya. Dediğim gibi Slovakya normalde o kadar çok pahalı ki ben anlamadım.
Danger in 100 meters.
Janoşik var, bilmeyenleriniz varsa Polonya'nın en güzel navigasyon sistemi. Tüm polisleri her yeri gösteriyor ve insanlar birbirine yardım ediyor. Şu an Varşova'dan ortalama 4-5 saatlik bir yol gösteriyor. Şimdi yola çıktık. Bayağı bir trafik var. Cuma günü yola çıktık arkadaşlar. Yani dediğim gibi Slovak o kadar pahalıydı ki yani 500 zloty o kadar berbat eski kalite oteller var. Aynı fiyata Polonya'da 5 yıldız otellerde bile oda bulabiliyorsunuz ki bulduk. Orada spası her şeyi var. Şimdi gidiyoruz. Yolda da size çekeceğim. Ayrıca oraya vardığımızda da her şeyi göstereceğim zaten. Bizimle kalın. Arkadaşlar şu an 1 saat 20 dakikalık yolumuz kaldı.
Yani yolun yarısı, yani bu Zakopane tarafına gelince otoban falan bitiyor. Onun için yol daha yorucu. Bir de özellikle yollarda ışık yok. Ama bilmiyorum, etrafı görüyor musunuz? Böyle dağlık alanlar, ormanlar artmaya başladı. O dağ kokusuyla uyumayı çok bekliyorum. Güzel kahvaltı, yemekler, biraz dinlenme, otel falan. Sağ olsun arabada hiç beni şey yapmadı, yüzüstü bırakmadı. Çok rahat geldik. Toplamda işte zaten bir arabanın deposuyla 500-600 kilometre gidilebiliyor. Ne istiyor? Selektör yapıyor. Al geç. Al geç. Neyse işte bir full depoyla geldik sayılır. Ama ben 180-190'la geldim otobanda. Bu arada yan ışık kullanın eğer Polonya'da gezmeyi düşünüyorsanız. Çünkü yani sivil araçları bile görüyor. Hatta biz sivil BMW polis aracını gördük. Sonra hız yaptık da yavaşladık. Direkt benzin istasyonuna girdik. Neyse adam arkadan takip etti, bir şey yapmadı. Onun için dikkatli olun. Şimdi sizi çok güzel yerlere götüreceğim. Bugün büyük ihtimal dinleniriz. Varalım oraya. Orada size oteli gösteririm. Ondan sonra da yarın sabah da aktiviteler başlar zaten. Haydi. Ölüyorum. 5 saat geçti. Şu an otelimize vardık. Otelin ismi Otel Diamond diye geçiyor. Yani pırlanta otel diyebilirsiniz. Buraya koyacağım. Gelmek isteyenler gelebilir. Apart bir otel ama lüks bir otel. Ama fiyatı duyunca şok olacaksınız. 2 günlüğüne 2 kişi şimdi gezdireceğim. 540 zloty, yani günlüğü yarıya böldüğünüzde 270. Bir kişi de 135 zloty. Gerçekten hiçbir şey. Şimdi gelin biraz turlayalım. Dışarıyı göstereceğim. Resepsiyonu göstereceğim. Burada spası, havuzu, büyük bahçesi, her şey var. Bura bir nevi bu health wellness diye geçiyor. Yani sağlık merkezi gibi düşünün. Yani sağlık oteli. Full doluydu zaten. Gelin bir odayı göstereyim şimdi. Otelimiz bura. Gördüğünüz üzere 2 kişilik yatağı, büyük televizyonu, TV komodini var. Böyle güzel işlemeler. Bakın buranın özelliği normal oda gibi değil. Masası, sofası hatta açılabilir. Yani buraya mesela çoluklu çocuklu geliyorsanız ekstra yatak da isteyebilirsiniz. Kendi içerisinde mutfağı var. Bunun içerisinde minibar olması lazım. Minibar da ücrete dahil, kahvaltısı da var. Yani herhalde burada bulaşık makinesi falan her şey var. Yani buraya gelip kendi yemeğinizi bile pişirebilirsiniz. Yani mikrodalga fırını, tüm eşyalar bulunmakta. İndüksiyon ocağı var. <clears throat> Gördüğünüz üzere yani çaydanlık bile vermişler. Böyle bir girişi. Burası da banyosu. Görüyor musunuz ya, banyoya hasta oldum ya. Yemin ediyorum banyoya hasta oldum. Görüyor musunuz? Uf. Mükemmel işlemeler yapmışlar. Genel olarak odamız böyle. Gelin birazcık da dışarı çıkalım. Dışarıyı da göstereyim size. Otelin içerisini. Sonra uyanıp yarın başlayalım. Burada ayrıca balkonda bulunmakta.
Yanında birileri vardır diye korktum ama normalde biz girdik. Görüyorsunuz bizim araçta orada mavi olan. <clears throat> Girişlerde maalesef ki böyle kötü bir yoldan giriyorsunuz ama burada ana yeri, şura restoran. Şurada büyük bahçesi bulunmakta. İnsanlar oturuyor, hatta barbekü falan da yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere etraf zaten full otel dolu. Burada da çok güzel nezih bir balkonu bulunmakta. Ev genel olarak böyle. Bura otelin girişi arkadaşlar. Görüyorsunuz resepsiyon orası. Burada bahçe. Gördüğünüz üzere böyle Zakopane'yi bilenler ya da dağ evlerini bilenler bilir. Polonya'nın genel olarak köylerinde bu tarz evler yapılır. Kütükten. Bu da kütükten yapılmış büyük bir otel diyebilirim. Gördüğünüz üzere burada da görüyor musunuz ya, şok oldum. Bildiğiniz ay çıkmış ya. Wow. İşte oteller, bizim odada şu arkadaşlar. Size gösterdiğim yer balkonda ora. Burada gördüğünüz üzere çocuk park alanları bulunmakta. Şu alt taraf spa zaten. Restoran. Yarın sabah buraya geleceğiz. Ayrıca gördüğünüz üzere burada trampolin falan var. Çocuklar zıplıyorlar. Ve çardaklar bulunmakta. Ve çardaklarda da insanlar oturuyor, sohbetini ediyor. Görüyorsunuz sallanan salıncaklar falan var. Barbekü var. Burada araba park yeri. Bu da bizim aracımız. Arkadaşlar günaydınlar. Bayağı ağır yatmışım yani. Normalde 5-6 saatten fazla yatamam. 8 saat yatmışım. Bakın ne kadar güzellik bulunmakta ya. Dışarısı mükemmel. Çardaklar şimdi daha güzel gözüküyor. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz insanlar yürüyüşe çıkmışlar. Burada parklar daha güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi bahçesi alanı bura. Burada gidiş yeri. Yani yolu çok iyi değil ama olsun. Ve yatağı mükemmel, ne yalan söyleyeyim. Görüyorsunuz Zakopane tarafları böyle, bu tarz evler bulunmakta. Burası da çardaklar, barbekü alanı da orada. Bakalım yapar mıyız yapmaz mıyız bilmiyorum ama belki trampolin denerim. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz? İnşallah hazırlanacağız. Kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra Slovakya tarafına geçeceğiz. Buradan Slovakya 40-50 kilometre civarında. Ayrıca bu demiştim, bura Tatra Dağları'yla ünlü ve Slovakya'nın dağları da yani dünyada ünlüdür ve en büyük ikinci Tatra Dağları da oradadır. Ama şunu diyeyim, yukarıya çıkış, en tepeye çıkış kişi başı 250 zloty, yani onu da 2.30'la falan çarparsanız yani 500 liradan daha fazlaya Denk geliyor. Onun için kişi başı çok pahalıydı. Bakalım gider miyiz? Gitsek bile belki yürüyüş yapabiliriz. Tepeye yürüyerek de çıkabiliriz. Hiking yapabiliriz. Şu an belli değil. Bakalım nasıl olacak. Ama güzel bir gün bizi bekliyor. Arabamıza bindik şimdi. Nereye gidiyoruz? Slovakya'ya gidiyoruz. Sizi iki lokasyona götüreceğim. Bir, bizdeki Uzungöl gibi burada çok güzel bir Slovakya'da göl bulunmakta. Oraya götüreceğim. İki, ormanlarının üzerinde yürüyeceğiniz bir köprü patika bulunmakta. Ormanları ya koskoca 50, 60, 100 yıllık çınar ağaçları, çam ağaçları bulunmakta. Onların üzerinden yürüyeceğiz. Oraya gidince de her şeyi anlatacağım, göstereceğim. Mükemmel bir doğa harikası. İsterseniz yolculuğumuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi geldik. Bura park yeri, 3 euro veriyorsunuz. Burada bilet alma yeri, bileti ayrıca online de alabiliyorsunuz. Geldiğimiz yerin ismi burada yazıyor. Bakın göstereyim. Chodnik. Orada yazıyor. Bu şirketi yapan, bu yerleri yapan belli başlı şirketler var. Ve bildiğiniz ağaçların üstüne büyük köprüler kuruyorlar. Bu Çek Cumhuriyeti'nde, Polonya'da, Avusturya'da var. Slovakya'da da var. Yavaş yavaş tüm dünyada popüler hale gelmeye başladı. Başka lokasyonlarda da vardır. Şimdi burada bir tane lift bulunmakta. Asansör gibi gördüğünüz üzere. Bunlar ücretlerini bilmiyorum. Bakarım, gösteririm. Ama biz yürümeyi tercih edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz göbeğim var. Şimdi gelin yukarı çıkalım. Ayrıca size tavsiyem montla gelin. Çünkü yukarı çıktıkça hava soğuyacak. Şu an 20 derece ama genel olarak bayağı yoğun diyebilirim. Arkadaşlar burada fiyatlara baktım. 3 yaş altı bedava. 18 3 yaş arası 16 euro. Büyüklerde 20 euro. Eğer hani iki tane ebeveyn, iki tane çocuk varsa da toplamda grup indirim var 49 euro bunlar için. Şimdi yürüyeceğiz bu yoldan. Bunun için para almanıza gerek yok. Yukarıya vardığınızda para ödeyeceksiniz dediler. Şu an bilmiyoruz. Uzun bir <laughs> yürüyüş bizi bekliyor. Arkadaşlar şu an yürüyoruz. 7 dakikalık yol gösteriyor tabelada. Böyle çember şeklinde yer yapmışlar. Orayı tırmanıyorsunuz. Hem yukarıdan görebiliyorsunuz hem de yol üzerinde ağaçlar üzerinde yürüyebiliyorsunuz. Patika da böyle. Şu an daha yoruldum yani, o kadar diyeyim. İşte kardiyo da yok bende. Arkadaşlar şu an 1,5 kilometre geldik. Ölüyorum şu an, bilmiyorum, görüyor musunuz? Bittim çünkü kardiyo yok bende, bacaklar yanıyor ağrıdan. Şu size zaten lifti göstermiştim yukarıda, ayrıca burada küçük tren gibi bir yer var. Görüyor musunuz? İnebiliyorsunuz böyle.
Burada da çevreye dikkat çekmek istiyorlar. Gördüğünüz üzere bu materyallerin kaç yıl, kaç ay boyunca doğada kalıp değişmediğini gösteriyor. Mesela bir tane bira şişesi metalden 15 yıl, sigara 15 yıl, 250 yıl kalıyormuş bebek bezi. Bir yıl bu tekstil materyalinden yapılmış bezler, camlar, yani tışrok 1000 yıl anlamına geliyor. 100 yıl. Görüyor musunuz? 70 yıl, 4 ay. Zuvaçka ne bilmiyorum da. Ha şey sakız 50 yıl, 25 yıl, 1,5 yıl, 100 yıl. Görüyorsunuz. Onun için dikkat edelim, doğayı koruyalım. Eşimle geldik. O da sağ olsun çok destekçi benim için. Şu an varmış bulunmaktayız. Oh, sonunda dediğim gibi gelmek isteyenler 20 euro verip kullanabilirler lifti ama biz yürümeyi tercih ettik. İyi ki de ettik. Görüyor musunuz? Para karşılığı burada baykuş bulunmakta. Baykuş tutup fotoğraf çekebiliyorsunuz. Reklam yapıyorlar burada da. Görüyor musunuz? O süper ya. Gördüğünüz üzere burada hem Lehçe, Slovakya birbirine yakın diller hem de İngilizce olarak yazılmış. 3 yaş kadar bedava. 3 ile 14 yaş arası 8 euro. Adult da yani bizlerde 10 euro. Yani kişi başı 10 euro vereceğiz. 2 saatlik gezi için böyle bir fiyat bulunmakta. Arkadaşlar şu an içeri girdik. Kişi başı 10 euro verdik gördüğünüz üzere. Bu yolu devam edip karşıdaki tepeye çıkacağız. Ve burada bazı bilgiler verilmiş görüyorsunuz. Burada kartallar çok bulunmakta. Ve özellikle bunların buluşma sezonu bulunmaktaymış. Burada Slovak dilinde açıklamışlar. Ve buradan yürüyüp karşı tarafa tepeye çıkacağız. Size tepeden de göstereceğim. Ama buraya kesinlikle gelin. Mükemmel. Connie, how do you feel? You recommend people to come? Görüyor musunuz? Ormanların içerisinde neredeyse ağaç seviyesine gelecek şekilde bu tepeyi yapmışlar, köprüyü yapmışlar ve aşırı güzel. Bu zamanlarda yaz zaman gelmenizi öneririm. Kış zaman çok soğuk olur ve tepede olduğundan dolayı soğuk olur ama şu an hava gerçekten güzel, 20 derece ve montumu çıkardım şu an. Mükemmel ya, şuna bakın. Sadece mükemmel tek kelimeyle. Bilmiyorum siz gittiniz mi veya bulunduğunuz yer neyse, nereyse, Avrupa mı Türkiye mi, nerede kalıyorsanız siz böyle yerler gördünüz mü? Ben ilk defa gördüm. Haberlerde çok duydum böyle yerleri ama sınır sayıda var. Ama bana göre bura ileriki zamanlarda çok popüler olacak. Çünkü halihazırda Polonya'da, Çek Cumhuriyeti'nde ve Avusturya'da da varmış. Benim bildiğim 4 lokasyon. Sizin başka bildiğiniz lokasyonlar varsa kesinlikle yazın. Şu yüksekliğe bakın ya. Çok bayağı şu yüksekliğe bakın. Korkutucu derecede, yani yaklaşık 200-300 metre yukarıda Yerleşmiş durumda. Şuna bakın ya, mükemmel. Eşim de fotoğraf çekiyor. <clears throat> Görüyor musunuz bulutları? Mükemmel. Burada çocuklar için böyle eğlenceli geçiş alanları yapmışlar gördüğünüz üzere. Eşim de çok güzel fotoğraflar çekiyor. Bunların hepsini ayrıca TikTok'ta ve Instagram'da görebilirsiniz. Şimdiden diyorum, zamanınızı ayırıp bu değerli videomu izlediğinizden dolayı ve değerli zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Videomuza devam edelim. Bundan sonraki videoda sizi Morské Oko, yani buranın ince göl, uzun gölüne götüreceğim. Gelin bakın, herkes fotoğraf çekiyor. Süper. Gerçekten süper. Ve buranın güzel yanı, bilmiyorum rüzgar var mı? Slovakya'nın dili Polonya diline çok çok benziyor. Yani çok rahatlıkla Lehçe biliyorsanız anlaşabilirsiniz. Sınır polisleri de çok candandı. Hiç problem olmadı. Gördüğünüz üzere süper. Ayrıca bilmiyorum, Slovakya genel olarak Avrupa Birliği'ne girdikten sonra aşırı pahalanmış. Özellikle otel, ev fiyatları, yani ev satın alma falan derken gerçekten eski Sovyet ülkesi diyebilirim. Hala öyle ve hayat çok pahalı burada Polonya'ya göre. Ben anlamadım ama halk o kadar da zengin değil. Hatta Polonya'dan daha fakir bir ülke. Böyle daha pahalı ve alt seviye yerleri gördükçe gerçekten hani Polonya'yı çok içeride yaşadığımızdan dolayı çok eleştiriyoruz ama şimdi şükretmeye başladım. Bu yürüdüğümüz yolun da yukarıdan görünüşü böyle. Ayrıca onu demeyi unuttum. Burası sabah 9'da akşam 5 arası açık. Haberiniz olsun. Yolu yarıladık. Oh, 2 kilometrelik uzun yolu tırmandım ya. O bana yeter, şimdi enerji geldi. Ve görüyor musunuz, yukarıda file yapmışlar. Filenin üzerine de çıkabiliyorsunuz. Aşağıya bakabiliyorsunuz. Oradan da bir çekim yapayım. Çok güzel gözüküyor. Gördüğünüz üzere tepeye geldik. Umarım rüzgardan sesim geliyordur. Çin Seddi gibi yapmışlar. Mükemmel bir yer. Onun haricinde teleferikler orada gördüğünüz üzere. Ayrıca o kaydıraktan kaymak 2 euro. Gelin şu filelerin üzerine çıkalım. İnsanlar zıplıyor, umarım problem olmaz ama çok korkutucu ya. Videoda yapabilir miyim bilmiyorum yani. Yürüsek nasıl olur acaba? Vallahi korkuyorum. Şaka maka değil. Şu an üstündeyiz ve bacaklarım titriyor şu an. Ya zıplama zıplama arkadaş.
Ödemeyi yaptık. Şimdi geleceğiz. Bu tane poşetlerden verecekler ve şimdi kayacağız. Bakalım. Vallahi başladık. Oo, oo, süper. Süper. Arkadaşlar, değerli vaktinizi ayırıp videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yere geldik, gördünüz. Size her yeri göstermeye çalışıyorum. İlham kaynağı almaya çalışıyorum çünkü buraya gelmek isteyen çok kişi var. Buraya gelip de gerçekten gezebileceğiniz birçok yer bulunmakta. Onun için bu videoyu hala izlediyseniz ya bu sonuna kadar geldiyseniz videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Takip etmediyseniz, hala takip etmiyorsanız da takip edin. Sonraki videolarda görüşürüz. Şimdiki durağımız Slovakya'da. O uzun göle gideceğiz. Size o göle götüreceğim. Sonraki video oradan olacak. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.